Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Hayat Bilgisi ders kitabımızın sayfa 134'te başlayan ülkemin gelişmesindeki sorumluluklarım konusunu işleyeceğiz. Konu sorusu ile başlayalım. Evdeki sorumluluklarınız nelerdir? Örnekler veriniz. Aile içerisinde her bireyin belli görev ve sorumlulukları vardır. Bunlar farklılıklar gösterebilir. Bunlar odamızı toplamak, sofra kurmaya yardım etmek, çöp atmak, ekmek almaya gitmek, kendi çantamızı hazırlamak gibi farklılıklar gösterebilir. Bunlardan hangisi size uyuyorsa bu şekilde cevaplayabilirsiniz. Sorumluluk ailede başlar. Aile içinde her bireyin belli görev ve sorumlulukları vardır. Aile bireyleri görev ve sorumluluklarını yerine getirirse düzenli ve mutlu bir şekilde yaşantılarını sürdürebilirler. Sorumluluk ailede başlar. Aile içinde her bireyin belli görev ve sorumlulukları vardır. Aile bireyleri görev ve sorumluluklarını yerine getirirse düzenli ve mutlu bir şekilde yaşantılarını sürdürebilirler. Ailemize olduğu gibi ülkemize karşı da görev ve sorumluluklarımız vardır. Öğrenci olarak eğitimimize önem vermeliyiz. Çalışkan ve başarılı bir öğrenci olmalıyız. Okul ve sınıf kurallarına uymalıyız. Okulda, bayramlarda, belirli günlerde, spor ve bilgi yarışmalarında aldığımız görev ve sorumluluklarımızı eksiksiz en iyi şekilde yerine getirmeliyiz. Okulumuzdaki ve sınıfımızdaki eşyaları dikkatli kullanmalıyız. Bizden sonra kullanacaklara sağlam bırakmalıyız. Evimizi, okulumuzu, sınıfımızı, çevremizi temiz tutmalıyız. Çevremizi ve doğayı korumalıyız. Ağaç dikmeliyiz. Burada da resimde ağaç diken çocuklar bize örnek olarak gösterilmiş. Her zaman görev ve sorumluluklarını yerine getiren çocuklar olmalıyız. Bu değerlere sahip olarak yetişen çocuklar ileride ülkesinin gelişmesini ve yükselmesini sağlar. Ülkemizin gelişmesi, yükselmesi için vatansever ve çalışkan olmalıyız. İşimizi en iyi şekilde ve eksiksiz yapmalıyız. Sevgili öğrenciler, vatanını sevmek, çalışarak, işini en iyi şekilde ve eksiksiz yaparak ülkemizin gelişimine katkı sağlamakla olur. Gelişmiş ülkeler vatansever, çalışkan, kültürlü ve eğitimli insanlardan oluşur. Biz de kendimizi iyi yetiştirip memleketimize faydalı bireyler olmalıyız. Öğrenci olarak ailemize ve ülkemize karşı sorumluluklarımız vardır ve bu sorumlulukları yerine getirmeliyiz. Okuyarak, araştırarak, çalışarak kendimizi geliştirmeliyiz. Ülkemizi daha ileriye taşımak amacımız olmalıdır. Vatanımıza sahip çıkmak için görevimizi en iyi şekilde yapmalıyız. Atatürk'ün vatanını en çok seven, görevini en iyi yapandır sözünü unutmamalıyız.
Bir öğrenci olarak ülkemizin gelişmesi için sizin katkılarınız neler olabilir anlatınız. Ülkemizin gelişip kalkınması için vatansever ve çalışkan olmalıyız. İşimizi en iyi şekilde yapmalıyız. Doğayı ve çevreyi korumalıyız. Konuyu pekiştirelim. Birinci sorumuz. Ülkemizin gelişmesi için hangi değerlere sahip çıkmalıyız? Yazınız. Ülkemizin gelişmesi için her zaman görev ve sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Her zaman görev ve sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Vatansever ve çalışkan olmalıyız. Vatansever ve çalışkan olmalıyız. İşimizi en iyi şekilde ve eksiksiz yapmalıyız. İşimizi en iyi şekilde ve eksiksiz yapmalıyız. İkinci sorumuz. Ülkemizin gelişmesi için hangi görev ve sorumlulukları yerine getiriyorsunuz? Yazınız. Ülkemizin gelişmesi için vatansever ve çalışkan olmak, çevremi ve doğayı korumak, çevremi ve doğayı korumak, Okul ve sınıf eşyalarımı dikkatli kullanmak. Okul ve sınıf eşyalarımı dikkatli kullanmak gibi görev ve sorumluluklarımı yerine getiriyorum. Sevgili öğrenciler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.